Hayır, alanlar var Hayır. Yani bir insan babasının orada oturduğunu hatırlay hatırlayarak bayılacak olsa çıkar arar babasını. Biz nasıl yapıyorsak. Diyor ya sevmiyormuş ya amcam bizi. Evet amcan sizi sevmiyor. Amcam bizi sevmiyormuş. Yani? Niye aramaya çıkmışız ya? Evet. Sevsin Şu bahçeyi... sevmesin bir insan beni sevsin diye aramıyorum ben. Şu bahçeyi de bir gösterir misin bu sevim bize? Hani aile izin verdiği Şeyce Hemen gösteriyorum size. Çıktığımız zaman direkt Sen ulaşıyoruz. Dur yavaş çık. Ee, bu arada Hamdi Bey siz hani bu e, duvarların örülmesine vesile oluyorsunuz ya. Doğru. Yani sizin bu duvarları örmenizin istenmesinin nedeni neydi? Yani amaç neydi? Alacakların sıkıştırdığını, Hı. kendisini ya da Tuğba'nın tehlikede olduğunu özellikle ya kendini de ya kızını diye baskı yapıldığını falan söyledi. Çok huzursuz olduklarını ilettiler bana. Ama bu duvar neyi saklayabilir ki? Duvarın üzerine ben bile çıksam karşı tarafta atlarım. Hani duvar yani bir koruma. Müge Hanım size ben dün hatırlattım. BTR'yi izleteceğiz. Ben orada zaten söyledim. Yine tekrar söyleyeyim. Ben onlara itirazda bulundum zaten bu duvar konusunda. Dedim ki siz duvarları ördürdünüz. Tamam gelemedi dışarıdan birileri. Peki siz hiç dışarı çıkmayacak mısınız dedim ya. Hapishane hayatımı yaşayacaksınız burada. Siz bu işten vazgeçin. Sizin burada huzur bulmanız eğer durum anlattığınız gibiyse dedim. Siz burada huzur bulamazsınız. Siz bu düşünceden vazgeçin. Israr ettiler. O zaman dedim gelin bizim arkadaşa ne istiyorsanız nasıl ödeme planınız varsa gelin ödeyin dedim. Hayır iyi de o duvarlar yani kimsenin yani Çin seddi de değil yani sonuçta. Yok canım yani. ne alakası var ya. Duvarları bir görebilir mi sanki Çin seddi ye. ne olacak? Müge Hanım burada parantez bilgi verebilir miyim? Buyurun. Ne, ne, Şimdi bizim eee bütün tarlalarımızın, arazilerimizin sınırlarına biz an diyoruz. Bu duvarların yapılmaya başladığında onlar vardı. Hı. Yani orada bir kazımazı yapılmış olsa onlar bozulmuş olurdu. Ama siz ne kadar zaman sonra yaptırdınız Mehmet Bey'in kaybından? Hemen mi? İşte Gülbahar Hanım söyledi. Ben tarihleri hatırlamıyorum. 3 ay, 5 ay, 1 yıl. En az 6 ay olmuştur bilmiyorum yani. Ha, yani yakın zamanda. <laughs> Duvarlar bunlar değil mi Buse'cim? Evet evet bu bu. Evet evet mi Hanım burası. Zaten e, Hamdi Bey bu duvar aracılık de duvara ören kişi de bize bahsetmişti. Yaklaşık bir buçuk metre kadar e, bu duvarlar var. Yani e, dışarıdakilerin içeriği görmesi çok mümkün gözükmüyor. Ancak yüksek kattaki binalardan içeriği görebilir insanlar. Ya, iddiaya göre Hamdi Bey'in de bize söylediğine göre e, Gülbahar Hanım'ın e, rahatsız edildiğini köylü tarafından e, kızının tehdit Hazırlar aldığını rahatsız edildiğinden <laughs> dolayı bu duvarların örüldüğünü söylemiş. Bu sen Seydi Karabacak'ta da konuştun duvarı ören ustayla. Çünkü duvarı ören usta da diyor ki ben diyor hani e, Hamdi Bey'le bu iş için diyor anlaştım diyor. Fakat şöyle bir şey soruyor diyor ki oğlana. Yani evin oğluna tahsine baban nerede? O da demiş ki kredi borcundan cezaevinde. Bu da başka Aa. bir anlatım hikaye. İlk defa duyuyorum. Yani Meh evet Mehmet Bey'in ile ilgili bu da başka bir hikaye. Mehmet Aydın kaybolduktan sonra yakınları, eşi ve çocuklarından şüphe duyarken dikkat çeken noktalardan biri de evlerinin etrafına duvar örmeleriydi. Haber ekibimizde de duvar ören Seydi Karabacakla bir araya geldi. Biz onu uyutmak için Çiçek Konağı değirmenine gitmiştik. Bu arada Hande Hoca vardı. O tanıştırdı. Onunla gittik. Evin duvarına baktık. Burla yapılacak denildi. Kim dedi size oraya duvar örüleceğini? Kaç günde yaptınız duvarı? Bir haftada yedi gün falan. Beton attık. Betonun üzerine tuğlayla duvar yaptık. Bir buçuk metre falan vardı. Koyunu vardı onun orada. Traktörü vardı. Üç dört tane köpek vardı. Bu arada bir babasının söz konusu olmadı. Sadece cezaevinde denildi. Duvarı örmesi için aracı olan Hamdi isimli kişiyle ilgili tuhaf bulduğu ayrıntılardan da bahsediyor Seydi Karabacak. O evle bağlantısı neydi Hamdi Bey? Her gün veya gün aşırı saat 4-5 gibi gelip gidiyordu. Eve. Evet. Paramı da o ödedi. O tanıştırdı. Baba gibiydi. Ona abi falan filan diyordu Tahsin. Ama öbür kaybolan arkadaşı asla görmedim yani. Seydi Karabacak ortadan kaybolan Mehmet Aydın hakkında oğlunun kendisine bambaşka bir açıklama yaptığını söylüyor. Tahsin'in babası yani bizim şu an kayıp olarak aradığımız Mehmet Aydın'ı hiç gördünüz mü? Görmedim ablacığım. Tahsin'e sorduğumuzda size ne söyledi? İşte cezaevinde diye söyledi. Biz de zaten oralı olmadık öyle deyince. Bir hafta sonra Karagol komutanı geldi, polisler geldi. Beni götürdüler. Ben onun kayıp olduğunu o anda anladım zaten. Onlara sordum, öyle anladım. Babasının neden cezaevine girdiğini söyledim mi Tarsın? Bana borç taktı gitti. İşte şöyle böyle diye konuşuluyordu yani. Kredi borçlarından dolayı mı cezaevine girdi? Evet. Bu kişiye de onu, onu söylemişler. Müge Hanım burada açıklama yapayım mı? Buyurun. Şimdi ben biliyorum bekar hayatı yaşıyorum. Benim şarkı araçta herkes bilir. de bağlansın. Hatta gidip geldiğim lokantadaki de herkes bağlanabilir. Ben evde yemek yemiyordum hiçbir zaman. Öyle ve akşam yemeklerini ben sürekli işçideki lokantada yerim. Beni karaçta herkes bilir. Bana dediler ki nasıl olsa inşaat yapılıyor. Burada Hüseyin var o zaman kendileri var. Ustayı bu Seyit geldi. İnşaatta çalışıyor. Akşam yemek yani öğle ve akşam yemekler ne dedi? Karaca gitme. Ha nasılsa biz yemeği yapıyoruz. Karaca gideceğine biz de gel. Yemeği beraber yiyelim. Hem de inşaatın gidişine bak dedi. Hı. Hmm. Olan bu. Böyle apuk supuk laflar konuşuyor. Seyit dediğin adam güvenilmez biri zaten bunu biliyorlar. Bana borcu var. Ben listelerimi yitmiş değilim arşivimde var. Siz şunun hangi lafına bozuldunuz? Hayır yani şüpheliydi. Nasıl bir şüpheyi varmış? böyle bir saçmalık mı olur ya e şüpheliydi demesinin nedeni sizin de ta Almanyalardan aranıp gelin ifade verin denmesin canım, de... değil aynı yani, mantık yani Son tamam onu biz biliyoruz zaten değil. canım e tamam da şu, tamam da yani ben devletin görevleri de de insanlardan farklı düşünmüyorlar Tahsinle olarak. benim zaten bir samimiyetim var benim yanımda selektör işletiyor ha her gün ya, sık ya sık iyi de gideyim. beyefendi iyi de beyefendi şimdi benim yanımda da kaç kişi var beraber çalışma Hı -hı. arkadaşım var da. Kimsenin de evine gidip akşam yemeğini, sabah yemeğini falan yemiyorum yani. Hayır yani çok onlar oraya olursa... gidiciyle, buraya gel ev yemeği, hem de inşaatın gidişini... ...bir gör, bize fikir ver, ustaya bir şey söyle, bu senin adamın diye. Yani, Beyefendi gün olmaz geceleri, köylük, de, köylük de. yerde, Niye? Gerçi Niye? köyde Bey'den de olmaz, şehirde de olmaz, Niye olmaz. Niye sizden sürekli bilgi alıyor bunlar? Ben yani aynı şey söylüyorum. Ya ben Tahsin'le biz iç içeyiz, beraberiz ya. sürekli. Niye anlamıyorsunuz siz? Anlaşılmayacak tarafı var mı? Müge Hanım ben bir şey söyleyeceğim yok. ya. Var. Hiç alakası yok. Valla ben, benim size işim, söylüyorum Müke ben çocukluğumda çok gitmişimdir çatı alca gelir söylüyorum hatta işimize. arkadaş köyüne mesela herkes babadan arkadaş hayır babadan arkadaş falan değilim ama yani çatı orada valla akrabamız işte oradan biriyle evlenmiş. Ben de çocukken giderdim. O köy ekmeğini yiyemezdim. Bakkaldan ekmek isterdim. Daha evvel de söyledim. Eee Oradaki yani normal yeşilbaş almış kadınlar bile bakkala gitmezlerdi. Kahvenin önünden geçiliyormuş diye. Şimdi bak çatalca dersin. Trakya köylüsü ki hani böyle kaçın göçünde yaşanmadığı e, nispeten Coğrafya, evet. bir coğrafyadır. Oradan bakkalın önünden geçmezlerdi. Beni de tek başına bırakmazlardı. Ben gideceğim, koşacağım, geleceğim, alacağım, bırakmıyorlardı. Halbuki ben, ben de o ekmekten yemek istemiştim. Şimdi de o ekmeklere bayılıyoruz olsa olsa da yesek diye de. Burada yanlış. Yani şimdi Şimdi sizin orada yani o köyü bu köyü yok. Ben hep bunu söylüyorum. Memleketin her yeri aynı kardeşim. Memleketin her yeri bizim için aynı. Öyle köylük yerde sor bakalım bu adamlara. Kocası evden kaybolmuş adam. Ee, sen de öyle gideceğim bunlar da öyle yemeyeceksin. Akşam yemeğe yiyeceksin. Onlar da akşam işte gözetliyorlar bakıyorlar. Ne yapıyorsun ne diyorsun? diye. Bakarlar. Yani bakmasalar iyi olur ama bakarlar. Müge Hanım sonra... yani burada Konuşumlar bir yanlışı da düzeltmek istiyor. kodusunu da yaparlar. Bilmiyorum yalanım varsa ya da Doğru. Değil mi? yanlışım varsa siz düzeltin. Doğrudur Müge Hanım. Ben kendi yaşadığımı biliyorum. Hani hayatımda üç kere gitmişim oraya da yani dört kere değil. Ama çocukken var mı yanlışım? Yok. var. Para verdi diyor bu yanlıştır. <laughs> Bana 500 milyon borcu vardı... Onu Ama para için verme yaptım, meselesinde değiliz. Orada diyor ki şüpheliydi bana göre adamın gitmesi gelmesi. O bile demiş ki ne alaka niye bu adam bunlarla beraber? Şimdi siz değirmeninizi işletiyor diye çocuk değirmen miydi? Hayır selektörden sorumluydu. Müşteri geldiğinde ben ona telefon ediyorum. Ne demek selektör? Tohumu ilaçlama arıtma tesisi var. <laughs> Tarlaya tohum ekiliyor ya buğday, arpa, yonca her neyse. <laughs> Onların bakımını yapıyoruz. Zaten kendisi elektrik teknisyeni. <laughs> ya ben bir tek araba selektörünü bilmiyorum. Hayır hayır şeyiydi. hayır. Böyle değil. Kim? Arıtma tesisi diyelim. Tahsin mi ee... Baksana elektrik teknisyeniymiş. Öyle söyledi bana ben dedi iki amcam yıllık mezunum dedi. Amcam elektrik teknisyeniydi ya amcam Hayır, elektrik teknisyeniydi. Hayır Isparta 2 yıllık bitirdim dedi bana ya. Hiçbir duymadım. Bilgisayar bitirdi. Bilgisayar okudu. Bilgisayar Elektronikten anlıyor. Hayır amcam o elektrik benim teknisyeniydi. Çok ben ideal Hanım, bir Hanım elektrik teknisyeniydim amcam ama Çünkü tesisle... hiç belgelerinden falan eser yok. İyidin bir adam, adam döner de işini yapar. tesiste bir sorun yaparsın. olursa sen bunları halledersin hem bu konuda da işime yararsın. Yani böyle bir ilişkimiz vardı. Müsaade varsa duvar konusuna geleceğim de evin cephesi. Yola sıfır zaten. Doğru. Yani öyle gelecek öyle. adam penceresine gelip rahatlıkla tık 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 çık dışarı diyebilir. E bir kapıda dışarı bakıyor zaten. Orası duvarın içinde değil. Evet, evin bir kapısı da dışarıya bakıyor. Niyetini bolsa her yani şeyi yapar. Yani bu çıksın. Hani e, Yani ev e, tamamen o duvarların yola hayır, sıfırda hayır, kalmıyor. Hayır, hayır, kalmıyor. Bir bölümü, bir duvarı, yola sıfır, e, yola cephe. Evet. Yola. Dışında, Sadece havuluyor ya ya, yani? Bu se işte. ne demek istiyorsunuz? Allah Allah. Bu orada havuluyor. Bu sanım şu kapıdan dışarıya çıkabilir mi? Evet. Çıkıp sola dön. Hayır. Dönüşün. Ama benim mevzum o değil ben yani. Benim zaten. mevzum siz de bu adamın kaybından o sırada şüphelenmediniz mi? Diyorsunuz ki ben öğretmenlik yaptım. Yani siz devletin Kadrolu öğretmeni miydiniz? Evet tabii ki canım. Milli eğitime bağlı. Yoksa dışarıdan öğretmenlik mi yaptınız? Bilgi verirmezse asıl bazı kişilerin ismini vermeyeyim. Ben tabii esas öğretmenim. Ya isim bir şey Adıyaman değil Adıyaman Gölbaşı İmam Hatip öğretmenlik yaptım. Tevfik Göksu'nun ve kardeş de öğretmeniyim. İsterse bağlansınlar. Ay ondan bahsetmiyorum. Yani ben esas öğretmenim. Tamam yani devletin kadrolu öğretmeniydiniz. Evet. Tamam yani öğretmenlikten mi emekli oldunuz? Hayır. Ben 5 yıl görev yaptım. Ondan sonra yurt dışına çıktım. Eşim tıp fakültesinde ahın tekniğin tıp fakültesinde öğretim üyesiydi. Hı hı. O yüzden dolayı evlilik dolayısıyla gittim. Hatta ben parantez için ne bir laf ettim orada. Yani ithal damat ve gelin olayları. Evet ithal damat dediniz. Ben çok, çok ilginç bir olay bunlar dedim. Çünkü hı. ben bazı şeyler yaşadım. Gördüğüm olaylar var. Bu yani konumda... siz orada kalabilmek için tanımadığınız bir kadınla mı evlendiniz? Yok alakası yok. Şimdi ha, Amcam burada başı <laughs> kimdi? Sayın milletvekilimiz de bu eşimin o zaman e, ikinciler vardı milletvekili Biz olarak. onu sonra konuşuruz. Yani şunun için soruyorum. Yani siz de Biz sonuçta onlar, onlar lisede, lisede öğretmenlik yapabildiniz. yaptım dönemde yapabil evet. Son Şimdi ki köy hayatını bilmek için köyde yaşamaya gerek yok. Yani bunu kitap okuyarak da öğrenebilirsiniz. Çok bununla ilgili çok şahane kitaplar yazan yazarlarımıza. Biz de yani köy, köy köyde yaşayıp öğrenmedik köy yaşamını. Okuyoruz. Şimdi siz de burayı biliyorsunuz. Yani siz de bu köyün ...kocası evden kaybolmuş bir kadının... E, ...evine giden bir adamı... ...çok rahat kabullenmeyeceğini bilme, bilmeniz gerekirdi. Ben evine gidip sürekli durmuyorum ki... ...hangi gün girmişim o şekilde? E, her gün yemeğe gidiyorum. Gittim. Ya, bu inşaat sırasında olan bir şey. Benim o eve gittiğimde... hepsinde tahsilin haberi vardı. Ama Hamdi Bey yani iyi de... ...şimdi benim evimin inşaatında da... Hani ...işçinin dışında başka bir adam geliyorsa... E, ...kimse kusura bakmasın... ...bana ilgisi olduğu için geliyordur. Benim Yoksa ev... benim evimdeki inşaatın... Hanım, ...başında bakayım. niye dursun elin adamı? Evet. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.